Evet arkadaşlar, bugün Yiğit kuzenimle Brawl Stars videosu çekeceğiz. Başladık.
Go, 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 go!
Yiğit. Arada sesini ya. Yiğit. Bir şeyler demek istiyor musun? Bir şeyler demek. Video çek 10. Evet yazdı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar yazdı. Arkadaşlar yazdı. Evet, başka bir şey yazacak mı? Video değil mi? Evet. Yazdım ben de ona. Konuşmuyor. Neyse. Neyse. Konuşuyorum neyse yazmış. Oynayalım yazmış. Ben de tamam yazayım. Tamam yazayım. Takımdan Ternamasa üye olmak isteyenler. Arkadaşlar sanırım çevrim dışı oldu. Evet. Şu anda sanırım çevrim dışı. Bilmiyorum yani. Davet ediyorum şu anda. Evet, Yiğit bu. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Son dakika. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen 450 olmamız için destek verin arkadaşlar. Lütfen abone olun. Lütfen abone olun. Arkadaşlar bu videoyu izlemeyi unutmayın diyecektim. İzleyin.
Öldüm. Yiğit dar alana girdi. Yiğit öldürdü birini sanırım. El Primo'yu öldürmüş. Öldürmüş, evet arkadaşlar. Yiğit El Primo'yu öldürmüş. Şimdi top kimde, adını bile bilmediğim bir çocukta. 8 bit, adını bilmediğim bir çocuk. Ne adını bilmediğim bir çocuk var bizim takımda. Bas. Yiğit'e yardım, Yiğit'e destek. Yiğit'e yardım ediyoruz, Yiğit'e destek ediyoruz ve Yiğit gol. Yiğit gol attı arkadaşlar. Yiğit gol. Yiğit 8 bit. Şu anda Yiğit'e destek için gidiyorum. Gidiyorum, evet. Primo'yu öldürdüm. Son dakika. Poco gel buraya, Poco Poco. Bunlar da Poco muydu arkadaşlar? Yorumlara yazarsınız. Da artık 8 bit, Yiğit pas. Pas diyorum. Pas. Yiğit pas. Attım. Yiğit sayesinde attım. Evet. Evet arkadaşlar. Attık. Şu anda abone oluyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet, like atın şu anda. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bitmiştir.